Mehmetciğim sen kız kaçıran mısın? Kıza sorduğun sorular yemek yapıyor mu, mutfağa giriyor mu, onu yapıyor mu, bunu yapıyor mu, kaç yaş...
Ya abla vallahi orada şeyi de sordum ben burçtan murçtan anlamam dedim bak. Yani şimdi moda olmuş. Evlenecekler burcunu soruyor. Yok diyor seninki şöyle benimki böyle. Ay anlaşamam. Ya ben yemek yapmasa anlaşamam bence. Ütü yapmasını bilmiyorsa anlaşamam. Yani akşam işten geleceğim. Ben burçla mı geleceğim eve? Ben akşam karnım aç gelecek. Bakayım yemek yapmış mı?
Olsun, yemek yapmayı bilmiyor ama atıyorum o boğa sen yengeç. Çok uyum var arada.
Ya kurban olayım bırak yengeci mengeci. <laughs>
Sevdan korkmadın mı o sorulardan?
Hayır.
Ama sürekli böyle şartlar koymuş önüne ya. Ben olsam kaçardım o görüşmeden.
Ne diyeyim bilmiyorum.
Peki o sana o kadar sorular sordu, korkmadın. Sen bir soru sormuşsun hemen yapmış. O ne olacak peki? O da gözümden kaçmadı.
Ama sorduğu soru yine çok benim sorduğum sorulardan çok farklı bir soruydu. Hani ben direkt evlilik için bir şeyler soruyorum. O kalktı farklı yani. Yani sorduğum sorulardan çok farklı bir şey sordu. O yüzden mecburen ne yapayım dedim. Çevireyim dedim lafı.
Kervan yolda düzelir dedin.
Yani sence kervan yolda düzelir mi?
Bilmiyorum.
Sen kervanın ne olduğunu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Heh, gördün mü?
Bak Türk değil ama kervanın ne olduğunu biliyor. Bizim bazı Türkler var daha kervanın ne olduğunu bilmez. Gelip beni burada eleştiriyorlar.